Merhabalar arkadaşlar. Ben Toca Life Pardon.
Ha?
Ay, sesi kısayım bir dakika.
Toca.
Ben Toca Life Louis. Benim fanlarıma ise Louis deniyor. Toca Tuber'la daha yeni başladım. Ve ilk bölüm olarak Louis'nin o böyle doktorluk mu hemşirelik mi ne maceraları olacak. Size konusunu söyleyeyim. İlk önce <laughs> kendimi tanıtayım. Adım söylemeyeyim mi? Kararsız kaldım şu an. Arkadaşlar adım Nisanur. Bana normalde Nisoş <laughs> diyorlar. Nisos <laughs> diyorlar. Siz bana sadece Louis derseniz <laughs> sevinirim. Öyle de olabilir. Yani şimdi size kaçıncı sınıfa gittiğimi söylemeyeceğim. Yaşımı da söylemeyeceğim. <coughs> O zaman size bunun konusunu anlatayım. Şimdi Louis diye bir kızımız var. Biliyorsunuz ki. <laughs> Onun çocuğu var. İki tane. İkisi de kreşe gidiyor. Louis daha üniversiteyi bitirmek üzere. Ve doktorluğa başlamış. Pardon, hemşireliğe işte. Ay, aman doktorluğa olsun. Evet, <laughs> doktorluğa başlamış. Ve bu Louis böyle ameliyat doktoru diyelim. Bir de hasta bakıcı. Hasta bakıcı bir karakterimiz var. Öyle yani. Konusu öyle. <laughs> Şimdi o zaman biz hemen bölümümüze 3, 2, 1 hop geçtik. Ay, geç kaldım galiba. Olamaz. Ah, çantam nerede benim? Çantam nerede? Uf. Ah, burada. Aman tanrım, iyice kıyafetim de yok. Çok sinirliyim. Neyse. <laughs> Hemen çantamızı hazırlayalım. Kitaplarımız. Aa, ders programına bakmayı unutmuşum.
Bakayım hemen yanlış gitmesin. Matematik kitabı burada. Pardon. Bu sosyaldi. Bu matematik kitabı. Türkçe kitabı. İngilizce kitabı. Ve son olarak da ya en sevdiğim ders fen bilimleri kitabı. Nerede o? Burada. Evet. Gidelim. Defterimizi ve bunu da alalım. Kıyafet olarak tabii ki ay <laughs> doktor kıyafetimi de koyacağım. Yanlışlıkla giydim ya. <laughs> Takalım. Bu da yere düşmüş. Çocuklar nerede? Ha neyse. Bugün onlar anneanneme gidecekti. Doğru ya. <laughs> İlk önce bir makyaj yapalım. Ya ne makyajı? Okula geç kalıyorsun. Neyse. Hemen şöyle bir krem sürelim sadece. Gidelim. Çabuk olmalıyım, çabuk olmalıyım. Oh be, sonunda geldim. Kahvaltı etsem mi? Edeyim edeyim. Çocuklar bugün sonuçta anneanneme gidecekti. Bugün rahatım. Acaba bugün ne yemek yapsam? Çatalla olacak bir yemek olsun. Böyle hazır yemeklerden istiyorum. Bir üzüm olabilir. O zaman tabağa ihtiyacım yok. Ya. Bana bak. Çık şuradan. Neyse. Kapatayım doğru da. Ya. Şükür. Koydum. Bir de kendime bir kahve makinemde. Kahve. Evet. Oldu. Oh, mis gibi. Şimdi Bu çamaşır makinesine bunlar yani. <laughs> Ne bu ya? Bu da çöpe. Attım hemen. Şurada bir çöp vardı. Oturayım. Ya öf, ben okulu unuttum. Hem bugün benim yurtta kalma günüm. Çok şanslıyım. Çocuklar anneannemde kalacak. Oley be. Rahatız. Rahatız, rahatız. Rahatız, rahatız. Rahatız, rahat. Lan çıldırdım ya. Üf. Neyse hadi gidelim. Ya ben kimle konuştum az önce? Neyse. Bir çantamı asayım. Bir şey unutmuş muyum bakayım. Tamam ya, galiba bir şey unutmadım. Tamam. Kilitim çık çık. Çık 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 çık. Hadi neyse gideyim bari ben. Ah, burası galiba. Oy. Merhabalar. Ya şu anda işim var. Tamam. Merhabalar. Ben bu okula daha yeni geldim de yani bu yurda. Acaba müdürün yeri nerede söyler misin? Tabii ki. Tabii ki. Söyleyebilirim. Sesin neden böyle garip geliyor? Acaba? Ya benim yaş çocuk gibiyimdir de. İneğim de. Herkes bana inek der. Kopya çektim şöyle merak bir şey. Üf tamam. Hadi sen beni müdürün yanına götür veya söyle. Tamam, müdürün yanına şöyle hocam o zaman. Hadi söyle artık. İyi, hemen karşımızda müdür. Yani kısaca sana şöyle halledeyim batıda. Ha tamam o zaman. Aa, burada amatist okul taşları var. Çok güzel. Tık tık tık. Gelebilir miyim? Gelebilirsiniz. Ah, merhabalar, ben bu yurda yeni geldim de yani okula. Yurdum karşıda. Yurdumuz yani. Tamam. Zaten burada bir tane sınıf var. Tamam canım, seni hemen kaydediyorum.
Kaydettim. Teşekkür ederim öğretmenim. Teşekkürler yani. İzninizle. Dur dur canım ya. Teneffüs bitmezse bir... Ay. Şuna bir doldurup gelir misin? Öğretmenim şey ama ben derse geç kalıyorum da. Ya doldur ya, zaten şurada çay var. Bardağı. Ya otur sen de. Üf. Heh. Tamam doldurayım o zaman. Çantamı şöyle koyayım. Lıkırt lıkırt. Koydum. Alın müdür hanım. Sağ ol canım. Ders başlamak üzere. Çabuk ol bence. Benim sıram neresi ya? Of. Acaba benim sıram hangisi? Ya <laughs> merhabalar da benim sıram hangisi söyleyebilir misiniz acaba? Ya istediğin yere otur. Herkes burada istediği yere oturuyor. Tamam. O zaman ben buraya oturayım. Burada yemek de var. <laughs> Burası biraz biraz soğuk gibi. Üşüdüm. Neyse. <laughs> Oy, şöyle defterim yerleştireyim. Şu yemek sen de git ya. Aa, biyoloji hocasının galiba şey. Biyoloji midir, coğrafya mıdır bilmiyorum ki. Kalem kutumu çıkar işte direkt. Ay. Şunu, ay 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 hayır. Kimsenin görmemesi lazım. <clears throat> Pardon. Arkadaşlar pardon. Yok yok sorun değil. Sorun değil. Ya numara yapma. Küçük olduğunu biliyorum. Çıkar şunu. Git kreşine Allah Allah. Ya. Tamam gidiyor. Üf, cadı mıdır nedir ya? Kahvesini de almış. Hoca ne zaman gelecek biliyor musun? Bu arada adın ne? Ayşe. Bilmiyordum. Normalde 6'yı 5 geçe geliyor. Ama şart Daha 6, evet 6. 6'yı 5 geçe gelecek. He tamam o zaman. Ya ben senin gibi konuşmaya <laughs> başladım. <laughs> Neyse. Memnun oldum. Bu arada ben de Lui. Ben de Emine. Ne şey ismin var ya senin? Şey ben yurt dışından geliyorum da Türkçeyi daha yeni öğrendim. İyi tamam o zaman. <clears throat> Merhabalar çocuklar. Merhabalar hocam. Merhabalar hocam. Oturun oturun yerlerinize. Daha hiç arkadaşınız gelmedi mi ya? Geç mi kaldılar yoksa? Bilmiyoruz ki hocam. Evet hocam bilmiyoruz. Tamam. Oturun o zaman yerlerinize siz. Öyle. Arkadaşlarınızı yani bekleyelim. Gelirler onlar birazdan da. Tamam öğretmenim. Lan iki kişisiniz zaten, uzatmayın. Tamam. Tık tık tık. Gelin. Merhabalar hocam. Merhabalar, merhabalar. Niye çantalarınızı almadınız siz bakayım? Ya öğretmenim unutmuşuz ya. Garibiz işte. Hocam ben de unuttum. Özür dilerim. Çocuğum sınıfımızda o kadar yer yok. İkiniz çıkın. Sizi sınıfa almıyorum Allah Allah. Zaten geç kalmışsınız. Hocam biz bu okulda değiliz zaten. Pardon sınıfta değiliz. Evet hocam sınıfları karıştırmışsınız. Ben bir tane sınıf var. Yanlış okuldasınızdır. Tamam hocam o zaman. Hadi gel kanka gidelim. Bugünkü dersten de yırttık o. Evet. Ay sandalye sürttü lan. Lan bak. Kanka dersten de yırttık ha. Evet. Bu arada az önce bir tane sandalye sürttü. Sonra iki kere bacağım çıtladı. Ne oldu ben de bilmiyorum. Neyse biz videomuza geri dönelim. Tık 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 hocam girebilir miyim? Gir kızım gir. Hı. Tamam gireyim. Evet herkes tam olduğuna göre biz şu işlemlerde başlayabiliriz. Şöyle hemen Çocuklar matematik kitaplarınızı açın. Matematik işleyeceğim. Ya of neyse. Oley, matematik çok severim. Ben de oley. <laughs> Kızım senin daha çantan yok. Çantanı unutmuşsun. Ya of unutmuşum işte. Hı? Bu da matematik kitabım, defterim. Evet çocuklar. Şimdi yazıyorum. Ben bunu tahtaya yazacağım arkadaşlar. Sadece şurayı. Burada M falan yazıyor işte. Am falan. Çok büyük. Çok büyük. Nasıl oldu? Çocuklar yanlış yazdım. Çok büyük oldu bu da. Bu işlemi yapacak olan var mı? Yok. Tamam, birazcık zor sordum olabilir. Olabilir. Evet arkadaşlar, burası böyle oluyor şimdi. Evet arkadaşlar, burası böyle. Burayı böyle yapıyoruz. Sonra burayı böyle. Sonra burası şöyle. Buranın sonucu 288 çıkıyor. Buranın sonucu da 290 çıkıyor. Buranın sonucu da 381 çıkıyor. Evet arkadaşlar, böyle böyle. Bu böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Böyle. Bu da böyle böyle böyle. Geçelim.
Böyle. Böyle böyle. Burayı böyle çarpıyorsunuz. Burayı böyle çarpıyorsunuz. Buranın sonucu çıkıyor. Evet arkadaşlar, buranın birimlerini ölçüyoruz, derecelerini. Buralarını şöyle şöyle oluyor. Öf ya. Çok sıkıldım ya. Bu ders ne zaman bitecek? 2 dakika kaldı, dayan. Üf, tamam. Evet arkadaşlar, burayı da böyle yapıyorsunuz. Oh be, sonunda zil çaldı. Hadi gel konuşalım kanka. Tamam kanka. Lan biz ne ara kanka olduk? Bilmiyorum. Neyse hadi ben gideyim. Neyse. Boş boş dolaşacağım. Zil mi çaldı, ben mi yanlış duydum? Ya uf ya. Aa bir dakika. Biz bu ders eve gidiyorduk. Hemen toparlanmam lazım. Hey hey kalkın. Biz bu ders eve gidiyorduk. Şunu şurada giyeyim 2 dakika. Uf. Tamam. Anlamasınlar diye bu kafamda kalsın. Sen doktora mı gidiyorsun? Yani sen doktor musun? Hayır tabii ki de ya. Sadece bir kostüm bu. Kostüm giydim. Niye giydin peki? Canım istiyordu. Sana ne, Allah Allah. Çantam şimdilik burada kalsın, bana ne, almayacağım. Oh be, sonunda geldim. <laughs> Yani birinci kata. Şöyle gideyim. Hasta var mı? Hasta var mı? Şu anlık yok gibi gözüküyor. Tamam iyiymiş o zaman. Olamaz. Yapamıyoruz. Gerçekten bunu başaramıyoruz. Hasta ölecek. Ya uf, evet. Ah, kalbi. Hemen Lui Hanım'ı çağırın. Bence de ben çağırırım. Lui Hanım, Lui Hanım. Ameliyathaneden bekleniyorsun. Şu anda bir hastamız var ve onu kurtaramıyoruz. Kalbi ölecek, kalbi durdu. Tamam siz sakin olun. Ben halledeceğim. Çabuk gelin. Geliyor. Haber verdim. Olamaz, benim acil bir işim var. Gitmek zorundayım. Durun durun, ne oldu Lui Hanım, ne oldu? Ya siz gelmeyin, ben 2 dakikayı hallederim. Kedisiniz zaten. Ne oldu bu hastaya? Ne oldu bu hastaya? Hemen çabuk ameliyathane kıyafetlerini giyinip gelin. Tamam.
Oh, giyindim. Bu gözlükler de kimin? Of neyse. Düşünüyorum ki. Çabuk çabuk verin iğneyi. En iyi uzman doktor sizsiniz. Bunu başarabilirsiniz. Evet. Evet, bu hastanedeki en uzman doktor sizsiniz. Ay başlatmayın uzmanınızdan. Allah Allah, hastayı kaybediyoruz. Allah Allah, bir kere de gelemedim. Hey, hastaya ameliyathane kıyafetlerini giydirmeyi unuttuk. Çabuk giydirip geliyorsunuz hastayı. Tamam efendim, ben hemen gidip geleyim. Efendim. Ay efendim giydirdik. Tamam hemen geçeyim. Uf, geçemiyorum. Geçtim. Şu şekil şöyle yapacağız ilk önce. Ya sıkıntı etmeyin, ben de bu iş. <laughs> Şöyle geçeyim hatta. Vur iğneyi. Vur vur. Kalp atmaya başladı galiba. Uy. Sadece bir iğneyle mi? Bilmiyorum, belki de iğneye ihtiyacı vardı. <sighs> Olabilir. Olamaz, yine durmaya başladı. Yeni kalp verin. Veriyoruz. Al bakalım Rose. Ver. Ay, alın uzman doktorum. Ay, alın doktorum. Sağ olun. Taktım. Yaşadı. Neyse şöyle. Gerekli önlemleri daha alalım. Belki yine durmaya başlar. Oh. Nesi vardı bu hastanın? Kalbi atmıyordu. Yine bayılmıştı. Tamam. Hiç kalbi atmıyordu. Biz de ameliyathaneye getirmek zorunda kaldık. Tamam artık sakinleşelim. Tamam oldu, başardık işte. Sıkıntı etmeyin. Bence de. Neyse benim acilen eve dönmem gerekiyor. Pardon, yurda dönmem gerekiyor. Görüşürüz.